Dedim yüküm ağır, bu yol çetindir. Dedi Allah her zoru kolay edendir. Dedim boynumda kement, hırkam kefendir. Dedi seven sevdiğine canını verendir. Dedim ağyarın çilesi derdimden ağırdır. Dedi dervişin gözü kör, kulağı sağırdır. Dedim zülfünü göreli aklım yetmez bana. Dedi zülfü yel alır, bir nefes yeter sana. Dedim sırrını bilmenin diyeti nedir? Dedi sır onu merak etmeyenlerindir. Dedim vuslatı beklerken vatanım gurbettir. Dedi niyet hayır ise akibet de hayırdır.